Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa bir Osmanlıca belge okuyacağız. Sadece gördüğünüz görüntüden ibaret. YouTube'da Zafer Şık kanalında Rika hattıyla yazılmış bir belge. Antetli bir kağıt. Tabi en evvelinde neyi okumamız gerekiyor bakıyoruz. Metnin üstünde ve ortasında herhangi bir besmele ya da besmelenin bir sembolü işareti dediğimiz hu ya da hüve diye okuduğumuz yazı var mı? Var tabii ki, burada yazıyor. Hu ya da hüve okuyoruz. Besmele'nin kısa kodu arkadaşlar. En başta onu okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim manasında. Burada belgenin nereden çıktığına dair ifade var. Bab-ı Ali Dahiliye Nezareti, yani İçişleri Bakanlığı'ndan Emniyeti Umumiye Müdüriyeti. Burada da umumi, hususi, şurada yüz yirmi bir. Bunlar da evrak kayıt numaraları. Bab-ı Ali Dahili, e, Dahiliye Nezaretinden, yani İçişleri Bakanlığı'ndan nereye yazılmış? Konya vilayetine yazılmış şifre, yani e, özel, hususi, gizli bir belge. Bakalım mevzu neymiş? Tekfurdağı, Tekfurdağı yani Tekirdağ arkadaşlar. Eski adı Meb'usu Sabıkı, yani eski milletvekili Ağob Boyacıyan, evet, Ağob Boyacıyan Efendi'nin yeğeni olup Konya Ereğlisi'nde, evet, Konya Ereğli diye ilçesi var. yüz elli kilometre buradan arkadaşlar. Konya Ereğlisi'nde derdesti sevk bulunduğunu, evet, derdesti sevk bulunduğunu, bulunduğu anlaşılan, evet, bulunduğu anlaşılan Tekfurdağlı, Tekfurdağlı yani Tekirdağlı Bagos'un ya da Begos'un, Bagos diye okuyoruz. Bagos diye bir is, ismi oymuş. Bagos'un sevkinden sarfı nazar edilerek, evet, sevkinden sarfı nazar edilerek Konya'da kalmasına müsaade olunması ve inbası. Evet, Konya'da kalmasına müsaade olunması ve inbası. Evet arkadaşlar, demek e, Tekfurdağlı yani Tekirdağlı eski milletvekilinin olan Ağob Boyacıyan'ın yeğeni olan Bagos e, der, tutulmuş herhangi bir suçtan Konya Ereğli'ye sevk edilecekken e, rica ile e, Konya'da kalsın, Ereğli'ye gönderilmesin, orada kalsın denilmiş bir belge. Bakalım tarih kaç? Fi on dört Teşrini evvel sene üç yüz otuz bir arkadaşlar, yani bin üç yüz otuz bir.
Rumi tarih yani bin dokuz yüz on beş tarihli bir belge. Şurada da Nazır Talat Bey'in imzası var arkadaşlar. Meşhur Talat Bey'in imzası. O dönemin Dahiliye Bakanı yani İçişleri Bakanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. Tekrar ifade edelim arkadaşlar. Eğer Android telefon veyahut tablet kullanıyor iseniz Google Play'de, Play Store'da Osmanlıca eğitim uygulamamız var. Tamamen ücretsiz. Arşivle ilgili orada birçok bilgiler var. Osmanlıca metinler var. Onlardan da istifade edebilirsiniz. İndirirseniz e, seviniriz arkadaşlar. Belgeyi bir de hızlı okuyalım ve bitirelim. Hu Bab-ı Ali Dahiliye Nezareti Emniyeti Umumiye Müdüriyeti Umumi Hususi yüz yirmi bir Konya Vilayetine şifre. Tekfurdağı Meb'usu Sabıkı Ağob Boyacıyan Efendi'nin yeğeni olup Konya Ereğlisi'nde derdesti sevk bulunduğu anlaşılan Tekfurdağlı Bağos'un sevkinden sarf nazar edilerek Konya'da kalmasına müsaade olunması ve inbası. Fi on dört Teşrini evvel sene üç yüz otuz bir Nazır Talat. Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. İnşallah başka bir derste tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.